Saygıdeğer arkadaşlarım, biliyorsunuz bu haftanın en önemli gündem maddesi nükleer silahların sınırlandırılması ile ilgili Cenevre'de yapılan bir anlaşma. Şimdi bu İran'la 5+1 grubu arasında olan bir anlaşmaydı biliyorsunuz. Bu hafta çok ana hatlarıyla 5-6 dakika içerisinde müsaade ederseniz size bu konuyu özetlemek istiyorum. Çünkü burada Türkiye'nin sanki İran bu konuda hezimete uğramış gibi bir yaydı, dış işlerinin yaydığı bir intiba var. Fakat öbür taraftan da İsrail ve Suud kamuoyuna bakarsak da bu tam olarak Avrupa Birliği'nin ve Amerika'nın İran'a teslimiyeti şeklinde yorumlanmakta. Acaba hangisi gerçek? Yapılan anlaşmanın ana hatlarıyla şartları ne? Şimdi bu biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Obama, Cevat Zarif Bey, İran Dışişleri Bakanı ve İngiltere Dışişleri Bakanı William Hague arasında olan bir imzalamayla gerçekleşti. Fakat bunu Japonya ve Almanya da Fransa'nın çekincesine rağmen desteklemesiyle bu anlaşma nihayete erdirildi. Şimdi anlaşma da gereği uranyum zenginleştirilmesi ne İran %3,5'a düşürdü. Fakat 4,2 milyar liralık alacağını Avrupa'dan tekrar tahsil etme hakkına sahip oldu. Bunun dışında ambargo kalktı ve tekrar İran'la ithalat ve ihracat Avrupa Birliği'nin ve Avrupa'nın hatta Japonya'nın da tekrar bu yönde bir çalışması gerçekleştirme aşamasına geldi. Şimdi buna bakacak olursak bu gerçekten İran dış politikasının bir zaferi. Nitekim onlar tepkilerden zaten her şey belli oluyor. Çünkü heyet Cevat Zarif Bey Tahran'a döndüğü zaman çok büyük nümayişlerle karşılandı. İsrail Dışişleri Bakanı ise şiddet dolayı tenkit etti. Bu Amerika'nın mağlubiyetidir ve İran boş durmayacaktır. Nükleer silahlanmasına devam edecektir diye demeç verdi. Gerçi bu İsrail'in yaklaşık 30 yıldır huyu biliyorsunuz. Her sene işte 6 ay sonra nükleer silahını yapmak üzere, tekrar bir sene geçer, İran 6 ay sonra nükleer silahını gerçekleştirmek üzere diye böyle devamlı İsrail Dışişleri Bakanlığı ve İsrail İstihbarat Bakanlığı bu tür açıklamalar yapar. En son olarak da işte 3 hafta sonra İran nükleer silahını yapıyor diye artık süreyi kısaltmışlar. Fakat görüldüğü gibi Tamamen barışçıl amaçlarla yapılan bir çalışma olduğunu artık Avrupa Birliği de kabul etti. Ve herkes derin bir nefes aldı. Dünya piyasaları rahatladı. Dolar düştü ve Türkiye'nin ekonomisi açısından da çok büyük bir ferahlama getirdi bu. Özellikle petrol fiyatlarının göreceksiniz bundan sonra düşmesiyle bu da pek çok kaleme olumlu olarak yansıyacak. Olumlu olarak kime yansımayacak? Suudi Arabistan'a. Çünkü Suudi Arabistan bu İran'a uygulanan ambargo nihayetinde petrol fiyatlarının yüksekliğinden dolayı bayağı karlı bir durumdaydı. Sadece o yönden mi? Ekonomik ve siyasal yönden de İran'ın sıkıştırılması onun rejiminin garantisi demekti. Gerek mezhebi açıdan gerekse kendi monarşisinin yıkılmaması açısından şiddetle İran ambargo uygulanmasından yanaydı ve bunu İsrail'le işbirliği şeklinde yürütüyordu. Şimdi aslına bakarsak uranyumun zenginleştirilmesi çalışması Henry Ford zamanında Devrik Şah Rıza ile birlikte 22 Nisan 1975 tarihinde atılan bir anlaşmayla gerçekleştirildi. Hatta İran bu konuda teknik ekipmanlarını da Amerika Birleşik Devletleri teknik ekipmanlarını da teknik elemanlarını da götürdü ve ilk olarak 75 yılında bu çalışmayı başlattı. Daha sonra İmam Hümeyni rahmetullahi aleyh bu çalışmayı durdurdu. Çünkü nükleer çalışmanın İslam akaidine ters olduğunu, kitle imha silahının İslam'la bağdaşmayacağını ifade etti. Bu akide üzerine bu çalışmalar durdurdu. Ancak daha sonra Saddam'ın atom bombasıyla, hatta bu arada Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ı el altından eğer Bağdat'a girersen atom bombasıyla mukabele ederiz şeklinde tehdidi üzerine İmam bu sefer mecbur kaldı. Nefsi müdafaya bu akaidi sokarak tekrar nükleer çalışma emrini yetkililere verdi. Yoksa gönüllü olarak zaten İmam Hümeyni bu çalışmayı durdurmuştu İran'da. Şimdi tabii John Hopkins Üniversitesi'nin dekanının da bu konuda açıklamaları var. Kesinlikle bu savaşı, bu diplomasi savaşını İran'ın kazandığını itiraf ediyor. Aynı Suudi Arabistan ve İsrailli yetkililer gibi. Çünkü İran'ın ve Rusya'nın Suriye konusunda dik durması ve taviz vermeden siyasetini yürütmesi bu süreçte Amerikan ekonomisinin artık batma noktasında, hatta geçen sene biliyorsunuz kıl payı bu olaydan kurtuldular. Ve bu da kongre içerisinde özellikle demokratları hareketlendirdi. Çünkü Cumhuriyetçiler, özellikle aşırı sağ tandanslı cumhuriyetçiler tam anlamıyla bir İsrail yanlısı politika uygulamaktalar ve İran'a ve Suriye'ye silahlı bir müdahalenin olması gerektiğini öne sürmekteler. Hatta bunlar artık o kadar aşırı gitmekteler ki CIA'nin ve FBI'nin verdiği raporları da inanmamakta. En doğru sağlıklı raporu İsrail İstihbarat Teşkilatı'nın verdiğini iddia edecek kadar işi ileriye götürmekteler. Tabii şimdi bu açıdan bakıldığı zaman Amerika hükümeti de bir yerde hata yaptığını ve kendi elleriyle önceden Bender Çeni projesi gereği kendi bindiği dalı kesmekte olduğunu nihayette anladı. Ne zaman? Ta ki El-Kaide'nin hunharca ÖSO'nun masum sivilleri katletmesi, kafalarını koparması ve her şeyi kafirlikle nitelendirip sivil yerlerin topluca intihar bombalarının atılması ve benzeri terör eylemlerinden sonra anladı ki bu bölgede daha büyük bir felakete yol açacak ve kendisinin önü de kesilecek. Bunun üzerine stratejisini değiştirdi. Zaten kendisini gereksiz iki savaşa sokan Yahudi lobisine de bu konuda bayağı tepkiliydi. Nitekim Obama bir yerde hatırlarsanız mikrofonun açık kalmasından dolayı ki farkında olmadan ben Netanyahu ile ilgili bu adamdan ne zaman kurtulacağız diye de böyle bir serzenişi bulunmuştu. Hakikaten Siyonist lobi maalesef Amerika'yı Afganistan ve Irak denen iki tane batak savaşa sürüklemesi neticesinde Amerikan ekonomisini iflas ettirdi. Ve halkın gayri safi milli hasıla yüzdesi son derece dibe vurdu. Şimdi bundan dolayı da artık Amerikan halkı savaş istemiyor. Orta Doğu'ya halkın müdahale etmesini istemiyor.
Nitekim CNN'in yaptığı bir ankete göre de bu oran %56 civarında. Amerika Birleşik Devletleri halkının bu anlaşmaya onayı. Tabii şimdi heyet dönecek geri. Kongrede aşırı sağcı gruplar bunun onaylanmaması için bir çalışma gösterecekler. Ama peki Avrupa Birliği neden bunu istiyor? Şimdi bildiğiniz üzere Katar, Avrupa Birliği sadece Rusya'dan doğalgaz alıyor. Katar'dan tedarik edemiyor çünkü arada Suriye var. Dolayısıyla rekabet olmadığı için doğalgazı yüksek fiyattan alıyor. Alternatif enerji ithalatı gerçekleştiremiyor. Bunu neyle sağlayacak? İşte şimdi bu ambargonun kalkmasıyla birlikte İran, Azerbaycan da devreye girecek. Hatta artık Suriye'de bu konuda mutlaka yumuşak bir tutum takınacak. Katar da bu rekabete girdiği zaman Avrupa Birliği de doğal olarak daha düşük bir fiyattan enerji ithalatını gerçekleştirmiş olacak. Almanya'nın da özellikle bu anlaşmanın imzalanmasına ısrar edişinin en büyük nedenlerinden birisi de bu. Şimdi şeye baktığımız zaman bu hatlara baktığımız zaman enerji hatlarına bir kere Nabucco hattı var biliyorsunuz. Türkistan, Azerbaycan, Irak, Suriye'den Mısır'a giden bir hat var. Bir hat Güney Akımı projesi Rusya'nın önerdiği bir proje. O da Karadeniz'den geçen bir hat. Batı Nabucco var, 1600 kilometrelik bir hat. Bir de Adriyatik Boru hattı var. TAP dediğimiz, o da Türkiye, Balkanlardan İtalya'ya geçen bir hat. Ki Azerbaycan bu hattı tercih ediyor. Şimdi alternatifler arttıkça tabii maliyetler düşecek. Hem İran ekonomisi rahatlayacak, hem ekonomik, sosyal, siyasal yönden de Avrupa ve bölge büyük bir rahatlama içine girecek. O yüzden nihayette bakıldığı zaman bunun ne olursa olsun bir İran'ın diplomasi zaferi diyebiliriz. Saygı, selam ve dualarımla.